Dediğim gibi Türkiye Kamu Sen'in hizmet kolundaki mücadelesi kesintisiz devam ediyor. Yani ne var bunun içerisinde? Mesela bizde sözleşmeli arkadaşlarımız diğer hizmet kollarında olduğu gibi. Şimdi bu ara onu söyleyeyim. Biz hizmet kollarımıza telekonferans sistemiyle artık bizzat gidemediğimiz için bu sistemle yürütüyoruz. Sözleşmeli arkadaşlarımız, yani süresiz sözleşmeli olan arkadaşlarımızdan bahsediyorum ki bizim hizmet kolumuz tamamen bu şartlarda çalışmakta. Bu arkadaşlarımızla ilgili bu ara sevindirici bir gelişme oldu. Diyanet Hizmet Kolumuzda Türk Diyanet Vakıf Sen sendikamızın öncülüğünde bir dava kazanıldı. Bu dava da istinaftan en son, yani kadro isteyen sözleşmeli bir arkadaşımızın kadro talebi idare tarafından uygun görülmediği için o da yargıya taşıdı. İdari yargıda ve istinafta emsal niteliğine dönüşmüş bir karar oldu şimdi. Bunu çoğaltacağız inşallah. Bizim hizmet kolumuzda da sürdüreceğiz. Yani süresiz sözleşmelilikten süreli sözleşmeliye doğru bir dönüş belki talebi vardı. Biz hiç bu talepte bulunmadık hizmet kolumuz olarak. Bir geçiş olarak bile de kabul etmedik bunu. Çünkü aynı işi yapan, aynı ünvanlı iki arkadaştan birinin filan gruptan, öbürünün falan gruptan olması addedilmesi çalışma disiplini açısından oldukça sakat bir durumdu. Ve bu konuyu inşallah önümüzdeki süreçte yürüteceğiz.